Nerede kalıyorsunuz?
Şu anda pazarda ikamet ediyorum. İşimden mağdur oldum. İvedilikle bizi boşalttılar. Herhangi bir bilgi vermeyip e, yetkililer bize ulaşmadı.
Açıklama yapmadan.
Nerede kaldığımıza dair bilgiler bile yok.
Sizce binada bir hasar var mı?
Şahsi olarak e, hasar yok. E, eskimeye dayalı olarak e, korozyona uğramış olabilir. Lakin onarıma girse dört dörtlük bir apartman olacağı kanaatindeyim.
Ya şimdi herkes konuşuyor, herkes bir şey yapıyor, herkes yorum yapıyor.
Cem Kızıltan.
Bu binanın temelinin nasıl atıldığını, nasıl yapıldığını ben çok iyi biliyorum. Ben temelinden buraya girmişim.
Burada bina Hikmet Bey
Bu bina e, temeline kırk ton demir vur, temel yapılmıştır.
Arızalı yeni bir hasar on beş yıldır bu hasar
kırk ton demir bunun dibine konmuştur.
on beş yıldan beri var, bu millet burada oturuyor.
Ya benim çocukluğum burada geçti.
Evet, demirlerde erozyon var, korozyon var.
Ben burada büyüdüm. Ben işe gidiyorum, işimden mağdur oldum. Biz ne yapacağız böyle e, sığıntı olarak başkalarının evine, ev ev üstüne mi kuralım? Ve bana ablam sahip çıktı. Tamam, eyvallah. Ama nereye kadar? Nereye yani? Ben zaten burada baba evinde oturuyorum. Gidecek herhangi bir yerim yok.
Size eee, şuraya gidin veya evinizi şöyle yapın.
Herhangi bir şey bize talep edilmedi. O, o akşam bizi apar topar getirdiler. Dışarı çıkardılar. Kim ne yapacak, kim ne yapmayacak, kim ne halde?
Polis mi çıkardı belediye?
Belediye, polisler de buradaydılar.
Sonradan geldi polis.
Polislerden sonradan geldi polisler. AFAD ekibi çıkardı bizi. AFAD ekibi, ama ne olmuş, ne olacak hiçbir şey belli değil. Ortada hiçbir şey yok. Ben Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanımıza sesleniyorum. Biz burada mağdur ediliyoruz. Bizimle hiçbir şekilde ilgilenilmiyor. Biz eşyalarımızı dahi almadan buradan çıkarıldık. Ben işime gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Çocuğum yanımda. Herkesin küçük çocuğu var, sadece ben değil, kiracıların. Dört tane çocuğuyla buradan sığıntı olarak birinin evinde kalmışlar. Ne yapacak bu insanlar?
Kaç daire var bu binada?
otuz iki tane dairemiz var bizim.
Şu an hep tamamı boşaltılmış.
Tamamı boşaltıldı ama ben evime gireceğim. Ben evime gireceğim. Bu, bu şekilde ben gidip de ablam da olsa nereye kadar mühürlemek kolay. Mühürlemek kolay. Önemli olan bize bir çözüm bulundu mu? Cuma akşamı, cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Ne olacak? Nereye kadar gidecek bu? Kış kıyamet. Yaz olsa hadi neyse. Biraz daha şey yapabiliriz, tolere edebiliriz bir şekilde. E, bazı insanları getirmişler bir yere, öğretmen evine miydi nereye? İki gün saklamadılar.
Aa, dün sabah hepsini çıkarttılar dışarıdan, dün sabah attılar dışarı.
Ne yapacak o insanlar ya? Yazık, günah değil mi?
Bu kadar diyeceğim bu kadar.
Yer ayarlandı mı size? Orayı söyleyelim yani.
Efendim?
Ya misafirhane ayarlandı mı size?
Hiçbir şey ayarlanmadı.
Hiçbir şey ayarlanmıyor.
Biz kendi imkanlarımızla diyorum ya. Ablam ablam sahip çıktı bana, gittim ona.
İmkanınız yoksa ne olacak? İmkan olmayan ne oluyor?
İmkanı olmayanlar işte bilmiyorum ne yaptılar, birbirimizden de haberimiz yok.
Misafir evine attılar, dün sabah oradan da çıkartmışlar.
Teyzeye şey yapalım. Evet teyze, sen dinleyelim.
Nerede bilmiyoruz ki. Ben de buraya kiracıyım. Ama beş yaşında çocuğum akşam ağladı. Biz evimize bu şeritleri görünce biz evimize girmek istiyoruz. Dışarı köye gittik, köye duramadık. Geldik buraya haber bekliyoruz. Ama haber yok. Böyle olur mu?
İsim neydi?
Ben bir sen Güneş.
Şimdi talebin ne teyze?
Biz girmek istiyoruz. Yani duramazsak da biz şimdi bir dur girelim bakalım ne olacak da dışarı kaldık bu su.
Biz kendiliğimizden giriyoruz diye bizden sorumluluğunu almasın devlet.
Psikoloğumuz bozuldu ya. Psikoloğumuz bozuldu.
Biz çaresiz olduğumuz için evimize girmek istiyoruz. Yani nasıl yaparsanız diye bu duruma bırakmasın.
Ya binaya hiçbir şey yok. Fuzuli dışarı soktular bizi.
Bir kediyi bile ev sahibi edinecek olan yürekte biz insanlar evimizden dışarıya atılıyoruz ve ne olacağımız belli değil. Ne olacağı belli değil. Yetkililere ulaşamıyoruz. Hiç kimse bize cevap vermiyor beyefendi. Arıyoruz, yetkilileri yok. Ulaşamıyoruz. Onu arıyoruz, yok.
Yok, yok, yok.
Ne yapacağız biz? Sesimizi çıkarmak zorundayız.
Ya bunun temelini yapsın sen biliyorum ben burada yaşıyorum.
Soracağınız başka bir şey varsa.
Ya kime benziyor?
Ama buna bir içici vardı, binayı yıktırmak istiyor.
Devlet yok mu? Hani devlet?
Ama o şimdi belirli değil, isim yok ona. Yani buraya asıl sallandıysa bunun evi sallandı.
Devletin iki tane zabıta memuru benim bana akıl veriyor ya.
Onlara bir şey yok. Herkes oturuyor, bu bina tokuldu dışarı.
Bunun başka yok mu ya?
Ne var, günah değil mi bize?
Bizim binamızın sadece sıvası düşük.
Yönelim yüz kırktan ben.
Diğer birlik binası ile bizim bina bir kurulmuş.
Aa bakın havaya bakın, vayrozlan kirmişler.
Onlar sıvalarını yapmışlar, düzenlemişler.
E peki şimdi siz orada oturuyorsunuz. Oturlarla bunun nesi var?
Hiçbir şey gözükmediği için bu sefer oturulur gibi gözüküyor.
Ya ağır bir vasıta geçti bir kere sallanıyor bu ya.
Aynı kalitede, aynı şekilde, aynı tarihte yapılmış.
Geçmiş olsun dileriz.
Sağ olun.
Oradayım şu an. Burada ya bir oradan apartman millet yığılmış buraya, zabıtalar var. Ondan sonra polis var. Bekliyoruz. Konuşmaları alamadık. Da buraya konuşanlar oldu.